K D V'si geliyor ayrı, kirası ayrı, vergiler ayrı. Bir sürü sıkıntı var başkanım. Yani para kazanamıyoruz öyle çok.
Alım gücü nasıl vatandaşın?
Alım gücü sıfır. Herkes isyanlarda bu fiyatlar ne diyor. Yani çok zor. Gelen yarım porsiyon. Bir porsiyon yiyen yok hemen hemen. Hep yarım porsiyon, yarım porsiyon.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Kaç kişi çalışıyor? on dört kişi falanız toplam iki dükkan.
on dört.
İki var diye çalışıyoruz.
Anladım.
Ama işçi şeydir falandır filandır çok sıkıntı.
İki buçuk yıl evvel burası zengin bir yer.
Aynen öyle.
Ben bu bölgede milletvekilliği yaptım. Yani ekonomik olarak iyi bir yerdir burası. Alım gücü nasıl insanlarda?
Yani e, bundan bir beş sene önceki gibi değil hiçbir şey. Hani beş seneden sonra oldukça geriledi ekonomi. Yani en azından ben Silivri için konuşuyorum.
Evet, evet.
Ee, zor. İşte Ağustos altı kişi çalıştırıyorum.
Kaç kişi? Şimdi mesela bunu ben iki buçuk, üç yıl evvel buraya geldiğimde burası yani fevkalade bir durum olabilir, görünürdü. Şimdi e, yani eskisi kadar evi böyle üfür geçinilmez. Onun için söylüyorum.
Kesin.
Yani kenara beş kuruş koyamazsınız bugün.
Koyamıyoruz.
Onun için soruyorum.
Yani işte Ağustos ayında e, şu anda gördüğünüz gibi dükkan bomboş. Bomboş.
Kaç yaşındasın oğlum?
yirmi.
Burada çalışansın değil mi?
Evet, çalışanım şu anda.
Ailenle beraber yaşıyorsun.
Ailemle yaşıyorum.
Baban çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Ee, ev kendinizin mi?
Yok değil kirası.
Kira.
Öyle bir şey düşünmüyorum.
Kurban kestiniz mi?
Yok.
Pay geldi mi?
Yani akrabalardan.
Kaç?
Yani ortalama bu poşetlerden dört beş adet, fazla değil.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on dokuz.
Sen de ailenle yaşıyorsun.
Mesela elli bir yaşındayım, bekliyorum.
Neyi?
E Y T. Takıldık kaldık öyle.
Ha pardon. E Y T'lik. Tamam.
Benim şeyim o.
Evet, haklısınız. Hoş bulduk. Merhaba. İşler nasıl?
İşte iyi diyelim, iyi olsun. İyi değil aslında.
İyi. Ne var?
Ne var? Her şey üç katına çıkmış. Ben ameliyat oldum.
Evet.
Altı ay sonra çıktım. Her şey üç katına çıkmış.
O vaziyette yani.
O vaziyette. Hı hı. Yani ben dahi fiyatları bilmiyorum. Şimdi çalışanlar biliyor.
O vaziyette. O, o kadar hızlı.
Sanki uzaydan gelmiş gibiyiz. Burada yaşamıyormuşuz gibi.
Hissediyorum. Peki
Ümidimiz vallahi gitmeleri, başka çaremiz yok.
beraber götüreceğiz.
İnşallah.